Projede beş farklı ortağımız vardı. Karabük Üniversitesi ile altı, altı ortaklı bir projeydi. Karabük Üniversitesi projenin yürütücüsüdür. Diğer ortaklarımız Gazi Üniversitesi, Karabük İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Almanya'dan iki tane yaşlı bakım merkezi ve Makedonya'da bir meslek lisesi olmak üzere toplamda altı ortakla biz bu projeyi yürüttük. Toplamda on beş farklı aplikasyon var ve bu uygulamaların her biri dediğim gibi üç farklı dilde görülebilmekte. Sistem sadece Türkiye'de değil, Almanya'da ve İngilizce dili konuşulan tüm kurumlarda aslında kullanılabilir.
Hı hı.
Ve zaten bakıldığında etkileşimli bir şey olduğu için öğrencilerin gerçek hayatta uygulama yapamayacağı tüm uygulamaları sanal gerçeklik gözlüğüyle birlikte etkileşimli bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. Bu uygulamaların her birini yaşlı bakım merkezleri, huzur evleri, yine bunun dışında yaşlıyla daha çok irtibat halinde olan kurumlar, E, klinik öğretimde kullanılabilir, hastanelerde kullanılabilir, okullarda kullanılabilir aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
E, ve biz dediğim gibi meslek yüksekokulu öğrencilerinde, fakülte öğrencilerinde de ilk yardım uygulamalarının her birini e, bu gözlükle öğretebiliyoruz. İşte öğrenci bu kollarla birlikte istediği her bir uygulamanın basamağını gerçekleştirebiliyor.
Hı hı.
E, ve doğal olarak da sanki o anı yaşıyormuş gibi hissediyor.
Hı hı.
Bununla ilgili yapılan çalışmalar da gösteriyor ki öğrencilerin aslında sanal gerçeklikle ilgili yaptıkları tüm çalışmalarda gerçek hayata uyumun daha çok olduğu ve daha çok başarılı oldukları, o anı gerçekten yaşadıkları e, tespit edilmiş. Bize bu şu güvenini veriyor. E, öğrenci gerçek hayatta böyle bir durumla karşı karşıya kaldığında ilk karşılaşmıyor e, olacak ve çok daha kolay bir şekilde olayı yönetebilecek.
Hı hı.